Aşkım. Ne oldu, iyi misin? Ha?
Yok bir şey. Tansiyonum düşmüş, bayılmışım öyle.
Doktor bir şey dedi mi?
Tahlil yapıyorlar işte. Ya bir şeyim yok Haluk. İyiyim ben.
Nerede bayıldın? Nasıl oldu?
Karakolun önünde. Evet gittim. Buradan çıkınca da yarım kalan işi tamamlayacağım. Bilgin olsun.
Yapmayacaksın lütfen.
Hayatım burada tartışmayalım ne olur.
Tamam.
Evet. Güneş Hanım nasılsınız?
Daha iyiyim.
Eşiniz mi? Merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Sizin de burada olmanız iyi olmuş.
Nasıl durum? Var mı bir şey?
Olumsuz bir şey yok. Güneş Hanım gayet iyi. Ama bundan sonra bazı şeylere daha dikkat etmesi lazım.
Ne gibi?
Tebrikler Güneş Hanım. Hamilesiniz. Tebrikler Güneş Hanım. Hamilesiniz. Tebrikler Güneş Hanım. Hamilesiniz.